Diego Godin as the centre-backs.
Kardeşim bunu böyle dile getirme ama her yerde.
In attack, Romelu Lukaku starts alongside. Back crossbar.
Oy!
Hadi be.
Opening them up with a through pass. Lukaku. The shot's hit the post.
Ya sikeceğim böyle hayat, yeter amına koyayım ya, Allah Allah.
Cut out the pass.
Deli miyim neyim amına?
Sanchez. Lukaku.
Mitikıl.
Geliyor.
Ya sikeceğim amına koyacağım, bu ne ya?
Sanchez!
Aa!
To a and he's Lukaku.
Hello.
Tamam okey.
Biziz.
Looking for goal now.
Siz ne zaman bir çekip?
Abi yeter vallahi yeter ya.
Off the post. Cannon. Lukaku. The shot's hit the post.
Lukaku. Ya yeter abi, ne olur yeter ya.
Oh, I could have made more of that.
Aa!
But it's only a goal kick.
<laughs> Oğlum delireceğim.
Tamam kanka.
Beyler izniniz olsa size bir şey söylemek istiyorum.
Ee,
No.
Söyleyebilir miyim?
söyleyebilirsin.
Lewandowski telefonda konuşurken Ribery'e ne demiş?
N- ne demiş?
Arayan Robben.
Nathan Drake.
Nathan Drake.